Sağlık Ajandası programımız devam ediyor. Yanımda çok tatlı bir konuğumuz var. Sevgili doçent doktor Hatice Köse Özlece.
Merhabalar.
Merhaba, nöroloji uzmanısın ve bugünkü konuşacağımız konularda aslında nöroloji disiplininde de oldukça değerli bir yer alıyor.
Evet, evet.
Kök hücre ve eksozomdan konuşacağız. Rejeneratif tıp, tıbbın ilerlemesiyle çok üst noktalara ulaştı. Şahsen bizim dermatoloji ve medikal estetik disiplininde biz bunu çok iyi yerlerde konumlandırıyoruz. Bu açıdan nöroloji disiplininde de bunu duymak benim açımdan dahi çok güzel olacak. Evet, kök hücreden bahsediyoruz. Kök hücre nedir, nerelerde kullanılır, eksozom nedir, farkı nedir? Bunları sizden duymak isteriz.
Evet. Evet, öncelikle merhaba hocam. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Gerçekten ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Çünkü rejeneratif tıp aslında hem günümüzün hem de geleceğimizin tıbbı. Ve nöroloji gibi bir alanda da bunu kullanıyor olma hayali bile bizim için çok güzel bir şey.
Değerli.
Çünkü hastalıklarımız maalesef biraz zor yönetilen, hem hastaları hem bizi biraz zorlayan hastalıklar. Bu anlamda hem kök hücre hem kök hücre ürünleri olan bazı hücresel tedaviler bizim de yüzümüzü güldürüyor ve umut veriyor gerçekten.
Doğru. Nöroloji hastalıklarının kökeninde bir o kronik inflamasyon var ya, işte kök hücre eksozom da buradan hareketle her şeyi çözebilir diye düşünüyorum.
Evet. Orada İnşallah, evet. Kök hücreler zaten hani vücudumuzda evet birçok dokuya, organa dönüşebilen hücreler ve bir insanın oluşumunda rol oynayan hücreler.
Hı
Bunlar yıllardır biliniyor ve bu konuda da birçok çalışma yapılıyordu aslında. Böyle 90'lı yıllardan itibaren belki daha öncesinden de biz hemopoietik kök hücreyi çok iyi biliyoruz.
hı, hı hı.
Yani kemik iliğinden alınan ve bazı lösemi gibi kan hastalıklarında kullanılan hücreleri biliyoruz. Bu konu zaten tıp pratiğinde de düzenli olarak kullanılıyor.
Evet.
Ama sonra bir de yağ dokudan kök hücre elde edilebildiği ortaya çıktı. O da çok güzel oldu çünkü kemik iliğinden ilik aspirasyonu yapılarak hücre almak çok zordu.
Zor. Evet. Hı hı.
Ama yağ dokudan almak çok daha güzel ve kolay olduğu için bu alanda açılmış oldu. Sonraki yıllarda 2010'dan sonra da biraz daha böyle egzozom özelinde, yani bu kök hücrelerin ürünleri özelinde bazı çalışmalar yapılmaya başladı ki bu daha da yüz güldürücü sonuçlar verdi.
Hı hı.
O yüzden biz de heyecanla gelişmeleri takip ediyoruz.
Ve elde edilmesi de kolay olduğu için daha bir popülerlik kazandı ve uygulamaya geçti.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet hocam. Hı hı.
Nöroloji açısından kök hücre ve eksozomun kullanım alanları, endikasyonları neler?
Şöyle aslında başta da hani söylediğimiz gibi nöroloji alanında nöroinflamasyon dediğimiz, yani bir yangıdan, bir iltihabi ama mikropsuz bir iltihaptan bahsediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin Alzheimer'ın, Parkinson'un, bazı nörodejeneratif hastalık grupları ALS gibi bunların hep bu nöroinflamasyonla ilişkisi olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla biz eğer hem yenilenmeyi, hem onarmayı, hem de bu enflamasyonu, yangıyı bastırıcı bir tedaviyi hastalarımıza uygulayabilirsek güzel sonuçlar alabiliriz fikrinden yola çıkılarak bazı tedavi protokolleri geliştiriliyor.
Hı hı.
Kök hücrelerde özellikle birçok çeşit kök hücre var ancak mezenkimal kök hücre dediğimiz hücreler, yani daha çok antienflamatuar, yangı giderici, onarıcı ve hep böyle düzelmeyle ilgili sinyalleri olan kök hücrelerden ve bunların ürünlerinden hastamıza uygulayabilirsek de çok güzel sonuçlar alabiliriz.
Hı hı.
En çok bu konuda Alzheimer, Parkinson hastalığı, inme, omurilik yaralanmaları, kazalar sonrası bu konuda faydalanmaya başladık.
Evet. O konuda çalışmalar olduğunu biliyorum.
Evet.
Omurilik yaralanmalarında kök hücrenin çok iyileştirici özelliğiyle hastanın kısa sürede iyileşmesine katkı sağladığını bizatihi vakalardan biliyorum gerçekten.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet.
Ama galiba sizden anladığım ilk konumlandırdığımız konu Alzheimer olsa gerek.
Alzheimer tabii hem çok sık görülmesi itibariyle, yani toplumda sıklığı giderek artıyor. Toplum nüfusumuz da yaşlandığı için karşımıza çok sık çıkan bir hastalık olduğu için Alzheimer zaten birçok çalışmanın odağında bizim açımızdan.
Hı. Yaşlandıkça
Dolayısıyla kök hücre çalışmaları da Alzheimer'da yoğun bir şekilde yapılıyor. Son dönemde kök hücre ürünleri, özellikle mezenkimal kök hücre ürünleri, egzozomlar kullanılmaya başlayarak uygulama kolaylığı da olduğu için damardan serum şeklinde verilebilen uygulamalar veya burundan yapılan uygulamalarla Alzheimer'da da çalışmalar çok yoğun bir şekilde gerçekten devam ediyor şu anda.
de burada biraz mediko-legal konuyu biraz sorgulamak gerekiyor. Bu konuda aslında bir miktar daha işin başındayız.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu tür ileri tıbbi tedavi ürünlerinde mediko-legal hassasiyetlere de önem vermek gerekiyor ve sanki biraz daha o başında biraz daha zamanımız var gibi ama tabii biz de hekimler olarak bir an önce hastaya bu tür tedavileri eriştirme durumuna girmek durumundayız galiba.
Hı hı. Kesinlikle. Var gibi görünüyor, evet. Hı hı. Uygulamak istiyoruz. Hı hı. Kesinlikle öyle. Özellikle sistemik uygulamalar, yani vücuda sistemik yapılan uygulamalarda hem gerekli onamların alınması gerekiyor, onayların, hem de kullanılan ürünlerde çok ciddi dikkatli olmak gerekiyor.
Hı hı. Aynen. Evet, evet.
Evet, çalışma düzeyinde ama şu yüz güldürücü, yani bu kadar zorlu koşulları olan hastalıklar, hasta ve hasta yakınlarını gerçekten işte bizim birçok hastalığımız MS mesela, ALS gibi çok umutsuzluğa sürüklüyor. Tabii ki tedaviler var, tedavi yöntemleri, tedavi protokolleri yapılıyor. Hem hekimler hem hastalar hem hasta yakınları bunu takip ediyor. Ancak ileriye dönük baktığımızda, geleceğe dair baktığımızda çok ciddi bir umut kaynağı oluyor bu tarz gelişmeler bizim için.
Kök hücreyi zaten özellikle yağ dokusu ve kemik iliği olarak kökenini elde ettik.
Hı hı. Hı hı.
Eksozom için kendi klinik pratiğinizde elde ediliş yöntemi açısından, kliniğe başarı yansıması açısından bir fark görüyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Hani bitkisel, hayvansal, allojenik falan gibi.
Hı hı. Evet. Evet, egzozomlar evet birçok dokudan, hatta her hücreden belki elde edilebilen kesecikler.
Hı hı. Evet. Ha.
İçinde de elde edildiği hücrenin yapısını, özelliklerini taşıyor.
Yapısını taşıyor.
Şimdi özellikle nörodejeneratif hastalıklar, nörolojik hastalıklar özelinde düşündüğümüzde bizim nöronal dokuyu aktifleyecek bir şeye ihtiyacımız var. Burada da daha çok mezenkimal kök hücre kaynaklı egzozomlar ve bu da göbek bağından, göbek kordonundan alojenik olarak, yani başka bir kişiye ait olarak üretilen ve ilaç formuna getirilen egzozomlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizim en çok işimize yarayan ve kullandığımız egzozom türü bunlar. Çünkü hem yağ dokudan, kişinin kendi dokusundan hem de kemik iliğinden elde etmek belli riskler taşıyor.
Hı hı.
Kendi hastalığıyla ilgili gene belli sinyaller taşıyor ama göbek kordonundan elde edilenler ve ilaç formunda olanlar, yani medikal olarak bizim kullanabileceğimiz formda olanlar çok daha kolay kullanılıyor.
Hı hı. Peki bu kimlere uygun, kimlere uygun değil, hangi hastalara yapılabilir?
Hı hı. Hı hı.
Endikasyonları saydık ama hastanın özelinde yaş vesaire bir durum var mı?
Hı hı. Evet.
Ya da kimlere yapılamaz?
Evet. Şöyle, eksozom tedavilerinin aslında güvenlik aralıkları şu ana kadar iyi görünüyor. Yani yapılamayacak bir hasta grubu pek seçilmiş durumda değil.
Hı hı.
Özellikle hep şöyle bir soru işareti vardır. Şimdi kök hücre dediğimiz zaman biz biliriz ki o hücre sınırsız çoğalma ve bölünme potansiyelindedir.
Hı hı.
Sınırsız çoğalma, bölünme deyince aklımıza hemen kanser de gelir. Çünkü kanser hücresi de sınırsız çoğalabilen hücreler. Acaba bu kök hücreler kanseri tetikler mi, kanser yapar mı gibi soru işaretleri.
Hı hı.
Burada egzozomlar evet daha yüz güldürücü gibi duruyor. Çünkü eksozom aslında bizim hücresiz kök hücre tedavisi dediğimiz, yani içerisinde bir çekirdeği olmayan, sınırsız bölünme yeteneği olmayan o hücrelerin onarıcı sinyallerini taşıyan moleküller.
Hı hı.
Dolayısıyla çok kanserle ilişkilendirilmiyor. Hatta kanser tedavilerinde kullanılabilir mi diye de sürekli yayınlar ve çalışmalar çıkıyor bu konuda. Yani yapılamayacak hasta grubu tabii seçilebilir özellikle ama birçok hastalık grubunda kullanıldığı için ya şu grubu ekarte edelim, bunlara kullanmayalım dediğimiz bir grup henüz yok gibi görünüyor.
Evet, aslında kök hücre ve eksozom arasındaki farkın sizin şimdi ifade ettiğiniz en önemli yönüyle tespit etmiş olduğunuz Yine burada da biraz sanki zamana ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü hasta tecrübesi arttıkça, sayısı arttıkça, yeni şeyler keşfettikçe ve hastanın tepkileri, tedaviye tepkilerini biz izlemledikçe sanıyorum kendimizi daha çok geliştireceğiz.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Çok daha, evet.
Biraz daha işin başındayız.
Bilgi sayımız artacak. 2006'lı yıllarda hocam bu konuda ortalama 100 civarında yayın varken 2024'te 37 bin yayın var. Belki giderek de artıyor. Yani dolayısıyla bu durum konunun üzerinde gerçekten ayrıntılı olarak duruluyor.
Kimlere yapılacağını konuştuk, hastalıkları belirledik,
Hı hı.
uygulamayı yaptık. Beklediğimiz bir yan etki, bir komplikasyon, bir klinik durum var mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Nelere dikkat etmemiz gerekiyor uygulama sonrası hasta izleme açısından?
Evet, evet, kesinlikle şöyle, kullandığımız ürün burada yan etki ve komplikasyon açısından bizim için en önemli kriter olmalı bence. Çünkü elde edilme yöntemleri, bu ürünler hücresel tedaviler ve bunları serbest bırakırken, yani üretip piyasaya sunulurken bazı testlerden geçmiş olması gerekiyor. Özellikle mikrobiyolojik testler, toksin testleri, teratojenitesi yani kanserleşme ihtimali var mı gibi konular, ne kadar canlılıkları var veya ne kadar partikül içeriyor. Yani bu ürünü kullanırken ürünün kalitesi çok çok önemli ve bence komplikasyonlar oradan çıkabilir. Çünkü onun dışında özellikle mezenkimal kök hücre kaynaklı egzozomlarda çok belirgin yan etki beklenmiyor. Çok tarif edilmiş şeyler de yok açıkçası. Ama söylediğim gibi hem kullandığınız hasta, hem uygulama yapılan yer, uygulayan kişi, hem de ürün burada komplikasyon açısından çok önemli kriterler bence.
Bu tedavi seçerken bir hasta seçim kriteriniz var mı? Mesela bu hasta işte kök hücre eksozoma uygun, bu hasta değil gibi bir kriteriniz var mı?
Hı hı. Genelde literatürde de belirtilen şu, nörolojik hastalıklar özelinde konuşursak, hastalığın erken evrelerinde, yani dejenerasyon, bozulma veya küçülme beyin açısından düşünürsek çok ciddi bir seviyeye geldiğinde yapılacak şeyler çok kısıtlı oluyor. O yüzden erken evrelerde uygun hastalarda kullanılabilir birçok hastalık grubunda ve dejenerasyonun, aşınmanın, enflamasyonun, yangının ön planda olduğu hastalıklar, otoimmün dediğimiz vücudun kendi kendine oluşturduğu hastalıklar bu hastalarda güvenle kullanılabilecek gibi görünüyor. Ama hepsi de henüz çalışmalar aşamasında, faz 3 çalışmaları, faz 4 çalışmaları tamamlanmış yayınlarda bolca var. Beraber göreceğiz izleyerek.
Peki uygulama sıklığı, seans aralığı, kaç doz gerektiği Elbette hastadan hastaya değişecek ama ortalama bir söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Şöyle hocam, egzozomun aslında hani artı olarak şöyle kendi kendini yenilemiyor diye bahsettik ya. Aslında bu aynı zamanda da negatif bir özellik. Yani bir kez verdiğiniz zaman belki o ortamda, verdiğiniz ortamdaki kök hücreleri harekete geçiriyor, doğru, ve onların aktifleşmesini ve dokunun onarılmasını sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu etki bir müddet sonra son buluyor ve bazen tekrar özellikle süre gelen problemler, mesela Alzheimer'da biz biliyoruz ki enflamasyon ve dejenerasyon devam ediyor. Yani bir kez bir şeyi verdiğimizde, bir eksozom tedavisini bir kür verdiğimizde bir miktar onarım oluyor ama süreç devam ettiği için ara ara uygulamalar yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Burada henüz protokoller net değil. Yani böyle bizim guideline'larımıza girmiş, rehberlerimize girmiş, şu protokolde, şu aralıklarda vereceksiniz diye bir henüz tedavi protokolü yok.
Hı hı. Biliyorum.
Burada ortalama işte 3-6 ay arasında ara ara indükleme dozlarıyla gidilebileceğine dair yayınlar var. IV yolla belki uygulanıp arkasından intranazal destekleme tedavileri yapılabilir diye yayınlar var. Burada her hasta özelinde tabii belli izinler alınarak, hastanın onamları da alınarak protokoller belirleniyor. Henüz tam net bir şablonumuz yok bu açıdan.
Şunu anlıyorum. IV olarak, yani damar içi olarak tek doz yapılıyor, etkisine bakılıyor.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Peki bu etkinliği klinisyen olarak sizler ve hasta nasıl görecek?
Hı hı.
Uygulama yapıldı. Hangi parametrelerle tedavi başarısı izleniyor?
Evet. Burada tabii gene hastalık özelinde değişiyor. Örneğin bir MS hastasıysa konuştuğumuz, orada hem plak sayıları beyindeki MR'daki bazı görüntüler, hem hastanın kliniğindeki bizim muayene bulgularıyla bulduğumuz bazı ölçekler, gene Alzheimer hastalığında, Parkinson hastalığında bizim kullandığımız hastalığın seyrini takip ettiğimiz ölçekler. Bunların hepsi hem tedavi uygulamasının öncesinde hem sonrasında hem aylık takiplerle takip edilerek durumun gidişatı seyrediliyor aslında.
Yani bu durumda ne bileyim 3 ay, 6 ay tekrar edilebilir, tekrar edilebilir ve hani bizim estetik dermatoloji disiplinde yaptığımız hatırlatma dozları şeklinde ne bileyim 3 aya bir, 6 aya bir yapılabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet, devam edilebilir. Hı hı.
Böyle bir protokol var mı ya da çalışma var mı?
Egzozomlarda var. Kök hücreler biraz daha az tekrar gerektiren, yani eğer siz mezenkimal kök hücrenin kendisini elde ettiniz uygun kaynaktan ve hastaya uyguladınız, intratekal dediğimiz bel sıvısı veyahut da damar yoluyla uyguladınız. Burada tekrar sayısı daha az. Çünkü orada kök hücreler devam ediyor çalışmaya. Ama eksozom uygulamalarında ara ara mutlaka hatırlatma dozu gibi ya da indükleme dozu gibi dediğimiz işte 6 aylık, 3 aylık aralıklar, bazen hastalığın şiddetine göre daha sık, bazen hastalığın şiddetine göre daha seyrek uygulamaların yapılması öneriliyor. Literatürde de bu şekilde.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize söylemek istediğin bir şeyler olur mu?
Tabii. Ya ben nöroloji uzmanı olduğum için beyin sağlığını çok önemsiyorum ve birçok hastalıkta olduğu gibi bozulmadan önce alabileceğimiz tedbirlerin hepsini almamız gerekiyor. Bu tedbirleri aslında hepimiz biliyoruz, duyuyoruz, konuşuyoruz. Sağlıklı beslenme, yeterince uyuma, stresten mümkün olduğunca uzak kalma, hareketli bir yaşam gibi. Ama pek uygularken birazcık onları göz ardı ediyoruz. Bize olmaz gibi mi düşünüyoruz bilmiyorum ama nörolojik hastalık sıklığı da maalesef gün geçtikçe artıyor. Bazı enfeksiyonların da etkileri buna çok oldu, beynimizi çok etkiledi. Dolayısıyla bizim önce korumayı esas almamız, günlük, aylık, yıllık kontrollerimizi yaptırmamız ve bir hastalık düşünüyorsak eğer, çünkü artık sosyal medyada her yerde konuşuluyor, şüphelendiğimizde de gerekli ilgili hekimlere başvurmamız, bu önerim olur.